Abilerim, kardeşlerim, herkese merhabalar, herkese günaydınlar. Yeni bir kadro çıkartalım. İnşallah beğenirsiniz. Şurada bir perçemli dumanlı var. Bir. Üzmeyeceğim sizi. Uygun bir rakam söylemeye çalışacağım. Şurada bir tane ballı var. İki. Ayağını inciltmiş. O da oyunluya benziyor abiler. Tek aynalı bir tane ballı var. Çok güzel bir kuş. İki. Başka. Şurada güzel bir dişi ballı var. Üç. Şurada dumanlı var. Dört. Bu da dişiye benzer. Şurada benim uçurduğum bir tane limon var. Çok akıllı kuştur. Tavsiye ederim. Bunun yavrularını alın uçurun. Taktayı falan döndü tabii ki. Beş. Çok akıllı bir limondur. Beş. O sayılmaz. O kelebek. Şurada bir tane daha dumanlı var. Altı oyunluya benzer. Çift tepe. Başka. Şurada bir tane daha dumanlı var. Dişiye benzer yedi. İyi ya, bu kadroda dişi sıkıntısı yok. Güzel bir dişi. Şurada perçemli bir tane sabuni var. Bol aynalı. bire sıfır. Abiler bu da oyunlu. Bu erkek benim uçurduğum kuşlardan şimdi tanıdım. bire sıfır. O iyi perdahlıydı kuş. Kızdıktan sonra, işe kızdıktan sonra taklayı kesti. Bakın iyi oyunlu, güzel bir dişi. Allah Allah. Bu kadro niye böyle oldu ya? Gerçekten harika dişiler, harika erkekler var. Sona kalan dona kalır diye bir laf var ya, bu sefer öyle olmadı. Sona kalan iyi kuşlar kaldı. Vallahi iyi kuşlar kaldı. Gerçekten öyle oldu.
Bakın benim uçurduğum kuşlardan bire sıfır sabuni. İyi oyunludur. Limoni iyi oyunludur. Kaç tane oldu? Şu kelebeği alalım içinden, kafamızı karıştırmasın. Şu kelebeği alalım içinden. Başka araya karışan var mı? Bismillah sayalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane kuş var. on bir. Yok mu burada bir tane daha Mardin çıkmaz mı? Yok lan, bu da şey. Tip bu da. on tane kuş var burada. iki, dört, altı, sekiz, on. Başka Mardin yok mu? Ha, şu alayı atalım içine. Kanat sesi falan da güzelmiş. Şu alayı atalım içine. Çift tepe alayı, alayı atalım içine. Duble ayna kuyruk, çift tepe alı, kuş güzeli on bir. Burada başka. Tamam, bir de çift tepe şey atalım şunu. Mor kafa dumanlı atalım bir de çift tepe. Oo. Adamım bir de sen oynuyor musun ya üstüne üstlük? Gördünüz mü, üstüne üstlük kuş oyunlu, kim der o kuş takla atacak diye. Takla attı ama ayağını acıttı. Neyse. Abiler güzel dişiler, güzel erkekler var içinde. Dediğim gibi kaçırmayın. Bakın şu kuş. Tekrar sayalım. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Olmadı. Bismillah. üç, altı, yedi, on, on iki. Tamam, doğru. Çok güzel bir dumanlı. Çok güzel bir dumanlı. Uçurabilirsiniz de bak bu dumanlıyı. Genç bir dumanlı. Şu dişi de çok güzel. Şu ballı da çok güzel. Bakın. Yani kalıbımı basarım. Kuşu uçur. Keyif vermezse adam değilim yani. Anlıyoruz da kuştan. O kuş da çok güzel. O dumanlı dişi de çok güzel. Bu, oo, bu mavi dişi de çok güzel. Abi dişiler çok güzel ya. Bu, ma bu mavi de çok güzel. Bakın seri bir kuş. Bu limon bana ilk geldiğinde hatırlar mısınız? Bir ara kümes almıştım ben. Çift çift satmıştım. Bir elli yüz tane kuş getirmiştim Kocaeli'nde. Bu kuş geldiğinde de eserliydi, tamam mı? Böyle iki takla at- şey iki kanat çırpıyordu, hemen yere çakıyordu. İki dersin görseniz kuşu dersiniz ki bu kuşa ümit verilmez dersiniz yani. Kuş bir gün havalandı bu. Aa dedim gitti. Bu zaten eserliydi. Gelemez bu dedim. O kuş üç gün sonra geriye geldi. O limon erkek. Çok akıllı bir kuştur o limon. Çok akıllıdır. Sen niye beslemiyorsun kardeşim? Kuş dolu. Hangi birini besleyeyim? Çift tepe ala da çok yakışıklı bakın.
<coughs> Bu da oyunlu. O da oyunlu. O da seviyor. O da aşık. Abiler bunları kaçla çarpalım? Bunları iki yüz elli ile çarpalım. Yine üç bin lira para yapar. Alan abime, kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Kuşlar güzel. Kuşlar güzel. Bak bu da oyunlu. Ayağını incitmiş ama bu da oyunlu. Pişt. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yavrum? Bu da seri, bu da oyunlu bir kuş. Gelin bakalım. Hadi videoları beğenelim. Nokta dahi ol-, olsa yorum yapalım. Bu fiyata bu kuşlar yok. Benim uçurduğum kuşlardan abiler. Bak sabuni. Duble ayna kuyruk. Oyun şey bire sıfır ayna kuyruk. Güzel bir erkek. İşlerinde gerçekten kayda değer güzel kuşlar var. Çift tepe de taklasını gösterdi. Bak bu psikopat da taklasını gösterdi. Abi bu mavi çok hoşuma gitti ya. Şey, dumanlı dişi çok hoşuma gitti ya. Bakın gezer çatıda, tavanda gezer yani ha. Söyleyeyim.